Merhaba arkadaşlar. Sunumumuzun son kısmına geldik. Bir önceki videomuzda sizlerle kelebek hikayesini paylaşmıştım ve küçücük iyiliklerimizin büyük kötülükleri yok edebileceğini dile getirmiştim. Şimdi sunumumuza devam edelim. Hiçbir yaşam umudunun olmadığı bir yerde dahi bizim atacağımız bir tohum belki de tüm dünyayı yeşertecektir. Bu yüzden bizler iyilik tohumları, sevgi tohumları serpmeye devam edelim. O yüzden diyoruz ki yeni ve iyi bir dünya için her şey sende başlar, seninle başlar, senle değişir bu dünya. Evet arkadaşlar, hayatımızda iyilik günlüklerimiz olsun. Kendinize iyilik edin, okuyun. Ailenize iyilik edin, üzmeyin. Akrabalarınıza iyilik edin, ziyaret edin. Arkadaşlarınıza iyilik edin, dertleşin. Dostlarınıza iyilik edin, paylaşın. İletişimde olduklarınıza iyilik edin, selam verin. Sizden olmayana iyilik edin, saygı duyun. Rabbimiz Ali İmran Suresi 104. ayetinde buyuruyor ki, sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Nefes aldığımız sürece hayatımıza kattığımız değerler olsun arkadaşlar. Bunu yaparken de kötülüklere karşı kaskımız olsun. Bu kask sizi her türlü kötülüklere karşı koruyacak ve güçlü tutacaktır. Peki nedir bu kask? Hep birlikte bakalım. Kanaat, alçak gönüllülük, selamlaşmak ve kardeşlik. Kanaat edeceksiniz. Elinizdekilerin değerini bileceksiniz. Alçak gönüllü olacaksınız. Tevazuyu elden bırakmayacaksınız. Selam vereceksiniz ama her gördüğünüze. Çünkü selam tüm dostluklara açılan kapının anahtarıdır. Kardeş olacaksınız. Kardeşlik kan bağının ötesinde 75 milyonu ve hatta 1,5 milyarı kardeş yapan bir ruhtur. Kardeş kalmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.